Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yarışma yapacağız. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar biz şimdi sonra o cep bitince sonra araba videosu.
Hadi bu videosu çektik mi?
Sonra
Ama bak bizim şöyle bir videomuz vardı. Efe, bak bizim böyle bir videomuz vardı. Efe ve Akif topu oynadı. Sonra bağırıştılar.
YouTube işlesi motoru.
Evet ben sana söyleyeceğim ama sen yanlış şeyleri söylüyorsun. Al. Sana bir şey diyeceğim. Efe bizim şöyle bir videomuz vardı. Neydi ya? Efe ve Akif biz top oynamıştık. Sonra siz bağırışmıştınız. Öyle bir videomuz vardı.
Ben de evet arkadaşlarım.
Hadi bakalım başlayalım, gel. İlk önce zıplayacağız yerde. Zıpla. Gel, seni bekliyorum. Ben zıplamaya başladım bile. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ya kazanan Efe oldu valla. Öf, sen kazandın. Arkadaş bir tane de bir şey uçurmuştuk biz havaya. O videomuz da vardı. Hadi şimdi koltuğun üstünde zıplayalım.
Donacak. Evet kadın.
Yerde zıpladık. Tamam anne. Ay düşenler kaybediyor, tamam mı? Başla. Ay ben düştüm. Aa, kazanan Efe oldu. Öf. Hadi gel devam edelim. Hadi ablam. Devam edelim mi? Şimdi böyle nastığa vuralım.
Bak hadi.
Nastığa vur elinle. Ay. Yorulanlar kaybediyor. Of, yoruldum. Aa, Efe kazandı. Vallahi Efe kazandı.
<laughs>
Şimdi böyle yapalım.
Ben kazanacağım.
Böyle. Ah ben çok yoruldum. <gasps> Efe kazandı ya yine. Çok mu mutlusun?
<laughs> Şimdi
Bir daha gül.
<laughs>
<laughs> Çok tatlısın ya. Hadi gel şimdi başka bir yerlerde yapalım.
Tamam arkadaşlarım. Şimdi
Merhabalar, şöyle aynadan kendimizi gösterelim şu açı.
Anneme de
<laughs> Sayede kendi kazmama.
<laughs>
Vallahi kendim çıkıyorum ama. Geldi kız konuşmak değil. <laughs> Hadi şimdi.
Videomuza
Hadi şimdi. Böyle şimdi don.
videomuza
Şimdi bir şey yapacağız. Şimdi koşacağız. Dur.
arkadaşlar.
3, 2, 1. Başla. Ay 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 ay. Ay yine Efe kazandı. Şu sevince bak, şu sevince. Of ama ben küstüm. Ay çocuklar bu spor mu yaptı ben ne bileyim.
Tamam.
Vallahi kazandı.
Çubuğu da yap. Şimdi burada yapıyoruz.
Tamam bakalım ranzamız da geldi. O da tur videomuzu da çekeriz. Hiç yok o.
Ancak
Şimdi
şimdi araba video.
böyle yapanlar kazanır. Bisiklet gibi bak böyle. Ay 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 ama ben yoruldum. Aa Efe kazandı. Bir daha gül.
<laughs>
Hareketler yap gülerek. <laughs> Ama sen şey <laughs> öyle yapıyordun ya. Neyse ben suyu içip geliyorum hemen. Videomuzu yarım kalmasını istemiyorum. Arkadaşlar kaç kere bu?
Abla bana bir bardak vereyim misin?
Annem verdi hadi. Ay bana bir tane su versene.
Anne bana da şöyle.
Anne nerede? Anne su verir misin?
Anne bana da
Bitmiş surayi.
Soluğunda, soluğunda.
Suluğumdan da bitti.
tamam.
Bitirdim hepsini. Eve gelir gelmez.
Tamam, kapat telefonu.
Hadi ama çok susadım.
Bunu ben nasıl vereceğim ya?
Arkadaşlar annem eğilemiyor. Ameliyatla. Aa bir de Akif'in turşusu vardı.
Anne
Pöy yarım kalmış. Ama bir de bakın Akif'in ben etkinliklerini biriktire biriktire buralara asıyorum.
su bitmiş.
Bakın bir tane de mutfakta da var, turşu kurmuşlardı.
Evet arkadaşlarım.
Akif. Hadi bakalım. Şimdi böyle dans et. Yani şimdi böyle gülerek dans et böyle. Ay ben yoruldum. Ay Efe kazandı. Videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz.